Karaman'a 22 ülkeyi tanıttılar. Bu da demek oluyor ki Karaman'da 22 farklı ülkeden öğrenci öğrenim görüyor. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde öğrenci toplulukları tarafından uluslararası öğrenci buluşması gerçekleştirdi. Buluşmadan görüntüler geliyor ekranlarınıza. Dil ve Kültür Öğrenci Topluluğu, Doğu Batı Öğrenci Topluluğu, Gençlik Kulübü Öğrenci Topluluğu, Türkçe Öğrenci Topluluğu ve Afrika Öğrenci Topluluğu tarafından yabancı uyruklu öğrenciler ile Türk öğrencilerin kaynaşması için düzenlenen etkinlikten görüntüler geliyor ekranlarınıza. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Çarşı'da düzenlenen etkinlikte gençlik buluşmalarında Kırgızistan, Hindistan, Fil Dişi Sahilleri, Özbekistan, Kamerun ve Afganistan başta olmak üzere 22 ülkeden gelerek Karaman'da üniversitede öğrenim gören öğrenciler kendi ülkelerini tanıtan standlar açtılar. Ekranlarınıza geliyor. Kendilerine Karaman'ımıza hoş geldiniz diyor. Karaman'da başarılı, güzel, huzurlu bir eğitim öğretim hayatı diliyoruz.